Merhaba, nasılsınız?
Sağ olun, siz efendim?
Merhabalar, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler ben de.
<laughs> Nasıl gidiyor?
İyi, koşturmaca devam.
Alışverişe mi geldik?
Yok, birkaç işim vardı, onları halletmeye geldim. Sizler iyi misiniz?
Çok iyi. Sağ olun. Harika gözüküyorsunuz yine.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Gayet fitsiniz. Devam galiba.
Evet, spora devam, hepsi.
Diyete. Spora devam, diyete devam. Peki e, klip çekilecekti galiba. Çekildi mi?
Çıktı.
Yeni çıktı, hayırlı olsun.
Evet, az önce hatta çıktı, bir saat kadar önce.
Hayırlı. Aa, öyle mi? Süper süper. Çıkacaktı pardon, çekilecekti diyorum. Ağzımdan çıktı.
Evet, evet, bir, bir iki saat önce çıktı. Onları takip ediyoruz bir yandan. Devam böyle.
Nasıl tepkiler?
Vallahi henüz daha bilmiyorum, çok bakamadım, okuyamadım.
<laughs>
Birazdan, e, onlara bakacağım ama zaten sevilmişti o şarkı sosyal medyada. İnşallah güzel olur, bakalım.
Derya Uluğ yaparsa seviliyor zaten. Öyle bir durum var.
Ay, teşekkür ederim. Yani inşallah sevilir.
Peki uğrunuz var mı böyle yeni bir işe başlamadan, yeni bir şarkıyı çıkarmadan önce hani ilk kime dinletirsiniz, ilk klibi kime izletirsiniz tarzında böyle?
İlk değil de biz bütün ekip bir arada oluruz. Genelde şarkı çıktığında ya da çıkmasına yakın.
Hı hı.
Ee, astrolojiye baktırırım ben mutlaka.
Hı hı.
Bakmadan çıkarmam şarkı, öyle söyleyeyim.
Aa, öyle mi?
Evet, evet.
Astroloji.
İnanıyorum çünkü.
Bayağı ilgilisiniz galiba.
Yani her şeyde değil ama en azından böyle yeni bir şeyler çıkarırken mutlaka bakıyorum.
Oluyor mu hemen hemen? Yüzdesi var mı yani?
Ya bugüne kadar iyi gidiyor yüzde, öyle söyleyeyim.
<laughs> Süpermiş. Süpermiş. Peki e, asabiyeler nasıl? İyiler mi?
İyiler onlar da, stüdyoda çalışıyorlar bir yandan yenilere.
Süper. Peki efendim. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere sizde.
Kendinize iyi bakın. Sağ olun.
Çok mersi.